Bildiğiniz gibi mücevher marka ve pazarlama danışmanlığı konusunda sektörde oldukça uzun yıllardır çalışıyorum. Yaklaşık 20 yıl kadar oldu. Bu kapsamda firmalara marka danışmanlığı, eğitimler, markalarını oluşturmada destek, uluslararası tarafta destek vermeye çalışıyorum. Bunu etkinlik ve organizasyonlarla farklılaştırıyorum ama şu anda bu fuardan itibaren bazı iş ortaklarımla beraber bu konuyu daha geliştirip daha farklı hale getirmeyi, daha kapsamlı hale getirmeyi hedefledik. Dubai'de ve Londra'da birlikte anlaştığım iş ortaklarımla o bölgelere has özellikle orta ölçekli firmaların, ihracata başlamak isteyen firmaların %70'e kadar devlet desteği de alarak o bölgelerde kendilerini duyurmasını istiyorum. Ama Türkiye'de özellikle ODS danışmanlıkta yaptığımız işbirliğiyle bunu bütün dünyada yaptıkları danışmanlıklarla taçlandırmak istiyoruz. Ben ODS danışmanlıktan iş ortağımızın bu konuda vereceği bilgileri bırakıyorum.
Merhabalar. Okan Seçkin bu arada. ODS Danışmanlık, ODS Investor Şirketi Yönetim Kurulu Başkanıyım ben. ODS Danışmanlık ve ODS Investor adında iki ayrı yapımız var aslında. ODS Danışmanlık'ta biz Türkiye'de 15 yıldır Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa gibi yerlerdeki yapılanmamız ve yurt dışında 8 ülkedeki aslında yapılanmamızla Türkiye'deki firmaların ihracat anlamında yeni pazarlara açılmasını sağlayacak şekilde danışmanlıklar veriyoruz. Yeni potansiyel müşterilerle bir araya getiriyoruz. Aynı zamanda hibe ve teşvik anlamında Türkiye'de KOSGEB, Ticaret Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı, Avrupa Birliği Kalkınma Ajansı gibi aslında Dünya Bankası gibi birçok hibeden faydalanmalarını sağlıyoruz. Bununla birlikte aslında Investor adında bir yatırım şirketimiz var. Bir taraftan da Rota Portföy Yönetim Şirketi'nin içerisinde ODS'nin yine girişim sermayesi yatırım fonunda bir Anchor Investor tarafı var. Türkiye'de aslında yeni girişimlere destekler sağlıyoruz. Özellikle orta ölçekli firmaların, yurt dışına açılmak isteyen firmalara ihracat alanında bir taraftan danışmanlık verirken bir taraftan da yeni tasarımlar oluşturan aslında Ar-Ge ve tasarım altyapısı olan şirketlere, kâr marjı yüksek olan alanlardaki şirketlere yurt dışına açılmaları için yatırım yapıyoruz. Bu şirketlerin büyümesine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Burada da Aylin Hanım'la beraber aslında hem Dubai'de hem de İngiltere'de yeni yapılanmamızla beraber inşallah Türkiye'deki firmaların yurt dışına açılmalarını sağlayacağız. Hızlı bir şekilde büyümeleri için gerekli yatırımları yapacağız.
Özellikle farklı tasarımları olan orta ölçekli firmaların da yatırım danışmanlığı tarafında bizlere başvurmasını bekliyoruz.